Adım Serdar. Yeni edindiğim arkadaşım hayatımda büyük etkiler yarattı. Hiçbir zaman unutamayacağım şeyler gördüm. Onu karşıma Allah çıkardı. Buna eminim. Lise sonunda üniversite sınavlarına hazırlanıyordum. Sınavlara çok az kaldığı için okuldan sonra dershaneye gidiyor ve olabildiğince sıkı çalışıyordum. Sınavlara birkaç ay kalmıştı. Okul müdürü o gün sınıfa bir çocukla geldi. Onu tanıtıp lise döneminin birkaç ayını sizinle geçirecek dedi. İsmi Umur'du. Zaten çok az bir zaman kalmıştı. Arkadaşlığımızın çok uzun sürmeyeceğini düşünüp çok umursamadım. Lise bitince birçok kişiyle görüşmeyecektim. Sadece ismi dikkatimi çekmişti. Değişik ve güzel bir ismi vardı. İlgilenmeyip derslerime yüklenmeyi tercih ettim. Aradan bir hafta kadar zaman geçmişti. Umur'un kimseyle konuşmaması, sessiz sedasız olması dikkatimi çekti. O gün okulda teneffüse çıktığımda Umur'u ve etrafında bizim sınıfın birkaç serserisini gördüm. Umur başını önüne eğmiş, etrafındakilerin konuşmasını dinliyordu. O an gözüme çok masum göründü. Konuşmaları duyamıyordum. Ama etrafındakilerin el kol hareketlerinden dolayı iyi şeyler söylemedikleri, tehditkar konuştukları belliydi. Yanlarına gidip araya girmeyi düşündüm. Ama kavga çıkma ihtimali yüksekti. Sınavlar arifesi, disipline gitmek istemiyordum. Diğer teneffüs olduğunda herkes dışarı çıkmış. Ben de çıkmaya hazırlanırken Umur'un başı öne eğik bir şekilde sınıfta oturduğunu fark ettim. Yalnız olduğu, dışlandığı çok belliydi. Bu duruma artık gönlüm razı olmadı. Umur'un yanına gidip kendimi tanıtıp beraber dışarı çıkmayı teklif ettim. Hiç konuşmadı. Ayağa kalktı ve benimle birlikte dışarı çıktı. Sürekli başı öne eğikti. Büyük bir suç işlemiş gibi ve bundan utanıyormuş gibi bir hali vardı. O çocuklar sana ne söyledi? Tehdit mi ettiler dediğimde önemli değil, ben alışkınım cevabını verdi. Sürekli dışlandığını anlamıştım. Boş ver, kulak asma. Birkaç ay sonra hiçbirini görmeyeceksin. Benimle takılırsın dedim. Verdiği cevap beni biraz şaşırtmıştı. Teşekkür ederim. Ama bana çok fazla yaklaşmazsan senin için çok iyi olur. Korkmanı, başına bela almanı istemem dedi. Ne demek istediğini başta anlamamıştım. İlk aklıma gelen kavgaydı. Kavga ederse başıma bela almamı istemiyordu. Çok samimi olmasam da Umur ile arkadaşlık yapmaya başladım. Ara sıra hal hatır soruyordum. Bir gün okuldan çıkıp eve doğru yürümeye başladım. O gün işim olduğu için dershaneye gitmeyecektim. Köşeyi döndüğümde biraz ileride bizim sınıfın serserilerini gördüm. Toplanıp sohbet ettiklerini düşündüm.
Biraz yaklaşınca Umur'u aralarında gördüm. Umur onlara ne yapmış olabilirdi ki? Yavaş yavaş onlara doğru yaklaşırken Umur'un kolundan tutup iki apartman arasına girdiler. İçimden küfürler ederek koşmaya başladım. Araya girdiğimde hepsi birden Umur'a vuruyordu. Umur'un yüzü kan içinde kalmıştı. O an dayanamadım. Elimdeki defterleri fırlatıp kavganın arasına girdim. Vurabildiğim kadar vurmuştum. Umur'u kurtarmayı başarmıştım. Umur'u yerden kaldırıp yakın bir cami avlusunda yüzünü yıkadım ve kanları temizledim. Senden ne istiyorlar diye sordum. Bilmiyorum. Beni sevmemişler ve rahat vermeyeceklermiş. Beni okulda görmek istemiyorlarmış dedi. Kalkıp eve doğru yürümeye başladık. Yürürken bana istersen benden uzak dur. Başına bela alma dedi. Bir şey olmaz. Ben onlardan korkmuyorum. Bundan sonra okuldan beraber çıkarız dedim. Umur bana biliyorum korkmadığını. Sebebi farklı. Ben yalnız değilim. Korkmanı istemem dedi. Ne kastettiğini anlamamıştım. Ama Umur'u yalnız bırakmak istemiyordum. Israrla sordum. Kendinden bahsetmesini istedim. Onunla ilgili detayları öğrenmek istiyordum. Israrlarım sonuç vermişti. Madem çok istiyorsun anlatayım. Ama şunu unutma ki ben de senin gibi bir insanım. Benim çevremde insan olmayanlar var. Babam ölmeden önce hocaydı. Sıradan cami hocası falan değil. Cinlerle konuşabilen, musallat altındakilere yardım edebilen ve cinlere hükmeden birisiydi. Babam öldükten sonra onları görmeye başladım. Babamdan önce o cinleri görmedim. Ama babam öldükten sonra babamın hükmü altındaki babama yardım eden cinler bizimle yaşamaya, bize görünmeye başladı. Bizimle beraber yaşıyorlar, bizi koruyorlar. Onlar Müslüman cinler. Zarar vermezsen sana zarar vermezler. Hatta yardım bile ederler. Benimle fazla samimi olur, fazla vakit geçirirsen ya da bana zarar vermeye kalkan biri olur ise o cinler de ona zarar verir. Bu sadece benim için değil, annem ve kardeşim için de geçerlidir. Sana görünebilirler. Bu yüzden benden uzak durmanı istedim dedi. Umur anlattıkça ürpermiştim. Yalan söyleme ihtimalini de düşünmüştüm. Belki akli dengesi yerinde değildi. O cinler seni koruyor ise neden bugün seni serserilerden korumadılar diye sordum. Umur ise ben istemedim. Bugün bana saldırdıklarında anladım ki beni rahat bırakmayacaklar. Onların cezalandırılması gerekiyor. O serserileri cezalandıracağım. Bunu yaparken elimi bile sürmeyeceğim. Aslında onlar cinlere de zarar verdi. Bunun farkında değillerdi dedi. Umur ile uzun uzun bu konu üstünde konuştuk. Çok ciddi bir tavırla anlatmıştı. Ama içimde acaba yalan mı söylüyor düşüncesi oluşuyordu. Saat ilerlemişti. Evlere gitme vakti gelmişti. Ayrılacağımız zaman şunu söyledi. Bana inanmıyorsun. Bunu biliyorum. Sen iyi birisin. Kötü düşüncelerden uzaksın.
Bugün bana saldıranlar yarın okula bile gelmeyecek. Bu da sana ispatı olsun dedi ve arkasını dönüp gitti. Ertesi gün okula gittiğimde gerçekten Umur'a saldıranların hiçbiri okulda yoktu. Gelmedikleri için okula mazeret bile sunmamışlardı. Umur'a inanmıştım. İlk fırsatta Umur'a, sen haklıymışsın, sana inanıyorum. Neden gelmediler okula, ne oldu onlara diye sordum. Sabaha kadar dayak yediler. Kendilerini toparlamak biraz uzun sürecek dedi. Dediği gibi olmuştu. 2 hafta boyunca okula gelmemişlerdi. Bu süreçte Umur ile daha samimi oldum. Ne kadar korksam da beni ona çeken bir şey vardı. En yakın arkadaşım Umur olmuştu. Okul bitmiş, sınavlara girmiştik. Olaylar daha farklı boyutlar kazanmaya başladı. Son zamanlarda annemle babam kavga ediyor, babam annemi dövüyordu. Bu yaşıma kadar babamın anneme bir fiske dahi vurduğunu görmemiştim. Ama artık birbirini görünce düşman görmüş gibi kavga ediyorlardı. Bir akşam annemle babam kavga ederken aklıma bir şey geldi. Acaba Umur'a çok yakın olduğum için cinler mi musallat olmuştu? Evdeki bu huzursuzluk ondan olabilir miydi? Aklıma başka bir şey gelmiyordu. Bir anda baş gösteren bu huzursuzluğun sebebi cinlerden başkası olamazdı. Bu süreçten sonra aklımın almayacağı şeyler yaşadım. O akşam yine annem ve babam kavgaya başlamıştı. Bu durumdan sıkılmıştım. Boşanmadan bahsediyorlardı. Akşam saat 10 civarı Umur'u aradım. Umur, son zamanlarda annem ve babam kavga ediyor. Boşanma aşamasındalar. Yanlış anlama, senle çok samimiyiz. Senin etrafındaki cinler musallat olmuş olabilir mi diye sordum. Benim bu konuşmamdan sonra Umur benden annemin, babamın ve dedelerimin ismini sordu. Sonra da telefonu kapattı. Yarım saat sonra yarın görüşelim diye mesaj attı. Umur normal biri olmadığı için biraz korkuyor ve tekrar arayamıyordum. Ertesi gün öğle vakitlerinde buluştuk. Umur bana şunları söyledi. Doğru, sizin evde cinler var. Huzursuzluğun sebebi cinler ama düşündüğün gibi değil. Sizin evdekiler kafir cinler. Sana söyleyeceklerimi yap yeterli. Annen ve babanın yatak odasında, yatağın tam karşısında kahverengi ve beyaz renkli çekmeceler var. En alttaki çekmeceyi yerinden sök. Tamamını söküp çıkarman gerekiyor. Altta kalan boşlukta bir şey göreceksin. Onu alıp bana getir. Bunu gündüz vakti yapman gerekiyor. Gece yaparsan izin vermezler. Kötü şeyler olabilir dedi. O an şaşırmıştım. Umur bizim eve hiç gelmemişti ve yatak odasındaki çekmecelerin rengine kadar biliyordu. Sadece tamam demekle yetindim. Bekleme, hadi evine git, söylediklerimi yap, burada bekliyorum seni dedi. Hemen eve gittim.
Tesadüfen annem yatak odasında temizlik yapıyordu. Hiçbir şey söylemeden çekmeceyi açtım. Annem ne yapıyorsun diye sordu. Ben de cevap vermiyordum. Daha doğrusu verecek cevabım yoktu. Çekmeceyi çıkartamıyordum. Sinirlenmiştim. Var gücümle hızlıca çektim. Kırılmıştı ama çıkarmayı başarmıştım. Alttaki boşlukta ters olarak birbirine bağlanmış iki tane kaşık ve yanında bir muska vardı. Annem bunu görünce şok olmuştu. Kadın dona kalmıştı. Muskayı ve kaşıkları elime aldım. Annem ağlayarak bunları kim koydu diye sormaya başladı. Ben de bilmiyorum anne. Karışık biraz. Akşam geldiğimde anlatırım. Gitmem lazım diyerek evden çıktım. Koşarak Umur'un yanına gittim. Muskayı ve kaşıkları Umur'a verdiğimde annenle baban neden kavga ediyor? Neden boşanma aşamasına geldiler? Şimdi anladın mı? Evinize girip çıkan birisi büyü yapmış. Annenle babanı ayırmak istemiş ve büyü tutmuş. Bundan sonrasını ben hallederim dedi. Sonra cebinden birkaç tane küçük kağıt parçası çıkardı. Bunları bir sürahi suyun içine koy ve bir süre sonra kağıttaki mürekkepler suya karışacak. Sonrasında kağıtları çıkar. O suyu annene ve babana içir. İçebildikleri kadar içsinler. Artan suyu da başta yatak odasına yettiği kadar tuvalet, banyo hariç her yere serp dedi ve yarın görüşürüz diyerek kalktı. Tek kelime edememiştim. Kelimeler boğazımda düğümleniyordu. Eve gittiğimde annem oturmuş hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Beni görür görmez neler oluyor anlat dedi. Kısaca anlattım. Umur'un söylediklerini yapıp kağıtları suya attım. Yarım saat sonra mürekkep suya karışmıştı. Su değişik bir renk almıştı. Babam da gelmişti. Babama da durumu anlattım. İnanmayıp agresif bir şekilde karşıladı. Annem ise gözlerimle gördüm dedi. Babam hala inanmıyor ve suyu içmek istemiyordu. Baba, zerre kadar hatırım varsa bu suyu iç dediğimde oflayarak bardağı eline aldı. Annemle beraber suyu içtiler. İşin zor kısmı hallolmuştu. Hemen yatak odasına gittim. Kalan suyu yatak odasına ve diğer odalara serptim. Su bittiğinde salona geldim. Annem ve babam yerde yatıyordu. Nabızlarını yokladığımda bayıldıklarını anladım. Yine de panik yapmıştım. İlk başta ambulansı arayacaktım. Ama sonradan Umur aklıma geldi. Umur'u arayıp annemle babam bayıldı dediğimde olması gereken o. Hiçbir şey yapma. Sabaha kadar ayılmayacaklar. Sabah olduğunda senin bile şaşıracağın şeyler olacak. Korkma. Sabah olduğunda onlara ne zaman boşanacaklarını sor dedi. Umur bana çok güven veriyor ve her söylediği doğru çıkıyordu.
Bu nasıl olabilirdi ki? Umur bu işi biliyordu ama nasıl olduğunu aklım almıyordu. Bir insanın cinlerle konuşması ve iletişim kurması mantığıma sığmıyordu. Geç saatlere kadar düşündüm. Sonra uyumuşum. Sabah annemin sesiyle uyandım. Kahvaltıya kaldırmıştı. Geç uyuduğum için hala uykum vardı. Tekrar yatmayı düşünürken Umur'un söyledikleri aklıma geldi. Hemen yataktan kalktım. Babam kahvaltı sofrasında, annem ise çayları koyuyordu. Onlara baktığımda her şey normal gibiydi. Annem de sofraya oturunca ne zaman boşanacaksınız diye sordum. İkisi de şeytan görmüş gibi yüzüme bakmaya başladı. Babam sert ve azarlar bir tonda ne boşanması, ne saçmalıyorsun sen? Durup dururken bu nereden çıktı dedi. Annem de babama yakın bir cevap vermişti. Neredeyse beni döveceklerdi. Siz bir süredir kavga ediyorsunuz. En son boşanacağınızı söylediniz. Bu yüzden sordum dediğimde babam, oğlum kafayı mı yedin? Ne kavgası, ne boşanması, sen rüya mı gördün dedi. Annem de şaşkın şaşkın yüzüme bakıyordu. Her şeyi unutmuşlardı. Çok mutlu olmuştum. Sevinçten evde duramayıp dışarı çıktım. Umur'u arayıp annem ve babam kavga ettiklerini dahi hatırlamıyorlar. Bu nasıl oldu dediğimde evden çıkıyorum, konuşuruz dedi. Umur'a çok saygı duymaya başlamıştım. Biraz sonra geldi ve sana ne anlatsam garip ve olağan dışı gelir. Aslında bu bir ilim. Bu ilim bir dünya gibi farz et. Ben bu dünyadaki kum tanesi kadar biliyorum. Ufak şeyler yapabiliyorum. Annem daha fazla şeyler biliyor. Ben sadece o büyüyü bozup annenin ve babanın geçmişe mutlu günlerine dönmesini sağladım. Anlatsam anlayamazsın dedi. Umur'la sohbet ederken bu ilim ile çok para kazanabilirsin dediğimde asla olmaz. Bu ilim ailemize bir hediye. Allah bize nasip etti. Haklısın. Bu işi parayla yapsak çok para kazanırız. Zengin oluruz ama Allah'ın gazabına uğrarız. O cinler bize emanet. Onları para kazanmak için kullanamayız dedi. Umur'a çok özenmiştim. Böyle bir ilmim olmasını çok isterdim. Her şeyi merak etmeye başladım. Umur'un ailesini, evini, nasıl bir hayat yaşadığını ve onun hakkında her şeyi merak ediyordum. Eğer müsaaden olursa yaşadığın evi ve aileni merak ediyorum. Bu akşam size misafirliğe gelsem olur mu dediğimde benim için sorun yok ama biliyorsun biz yalnız yaşamıyoruz. Senin korkmanı istemem dedi. Bu iş korkudan ziyade şiddetli bir ilgiye dönüşmüştü. Her şeye razıydım. Umur kabul etmişti. Bu akşam onlara misafir olacaktım. Korkum da vardı ama heyecanım daha baskındı. Umur zarar gelmeyecek demişti. Evi arayıp annemlere geç geleceğim dedim. Akşam olduğunda onların evine doğru yola koyulduk. Yoldayken annene haber verseydin belki müsait değildir dedim. O ise haberi var zaten, bizi bekliyorlar dedi. Oraya vardığımda gecekonduda oturduklarını gördüm. İçeri girdiğimizde Kur'an sesi geliyordu.
Çok uzun sürmedi ve ses kesildi. Sadece sesi duymuştum. Henüz annesini görmemiştim. Odaya girmeden biraz bekledik. Daha sonra annesi birisiyle konuştu. Sonrasında girmemiz için bize seslendi. Odanın kapısını açtığımızda oda karanlıktı. Sehpanın üzerinde Kur'an-ı Kerim duruyordu. İçeriye girince Umur ışığı açtı. Karanlıkta Kur'an'ı nasıl görüp okumuştu. Biraz önce biriyle konuşmuştu ama kimse yoktu odada. Güler yüzle bizi karşıladı ve odadan çıktı. Hazır annesi yokken aklımdaki soruyu sormak istedim. Karanlıkta anne nasıl Kur'an okuyor dediğimde, biz nasıl aydınlıkta işlerimizi yapıyorsak cinler için de durum tam tersidir. Onlar da karanlığı sever. Daha güçlü olurlar. Annem aslında karanlıkta okumuyordu. Cinler karanlıktaydı. Müslüman cinler annemin Kur'an-ı Kerim'i görmesini sağlıyordu. Ayrıca annem tek başına değil, cinlerle birlikte Kur'an okuyor dedi. Bir an kendimi ve ailemi sorgulama fırsatım oldu. Biz de Müslümandık ama ne namaz vardı ne ibadet. Biz ise çok zaman şükür bile etmiyorduk. Biraz sonra annesi de gelmişti. Çok güler yüzlü birisiydi. Benim Umur'la tanıştıktan sonra olan her şeyi biliyordu. Bana bir kadın ismi söyledi ve dikkat edin sizinle uğraşıyor dedi. Söylediği isimde kimseyi tanımıyordum. Kadının ismi Fatma'ydı. Eve gidince anneme soracaktım. Umur kardeşi olduğunu söylemişti. Onu evde görememiştim. Sormak da istemedim. Tam ben bunları düşündüğümde kapı açıldı ve 13-14 yaşlarında bir çocuk içeriye girdi. Benim merak ettin abi deyince tüylerim ayağa kalktı. Evde çok ağır bir hava vardı. Beni geriyordu. Nefes almam, kalp atışım hızlanıyor ve arada boğuluyor gibi oluyordum. Biraz sonra Umur, kalkalım, ben seni yolcu edeyim dedi. Dışarıya çıktığımızda cinlerin varlığı seni yoruyordu. Farkındayım. Bu yüzden seni evden çıkardım. Cinlerin yoğun olduğu yerde her insanın bedeni dayanamaz. Biraz daha kalsaydım belki de bayılacaktın dedi. Oradan ayrılıp eve gittim. Eve gittiğimde bizimkiler çay içiyordu. Annem ve babama katılıp sohbet eşliğinde çay içerken Umur'un annesinin söylediği dikkat etmemiz gereken kadın aklıma geldi. Anneme Fatma isminde birini tanıyor musun? Samimi olduğun biri var mı diye sordum. Evet oğlum, üst kattaki komşumuzun ismi Fatma. Sağ olsun iyi biri. Sık sık görüşüyoruz. Arada gelir, temizliğe falan yardım eder dedi. O büyüyü yatak odasına bırakan o kadın olmalıydı. Temizlik bahanesiyle bunu rahatlıkla yapabilirdi. Anneme komşumuz Fatma hakkında birkaç soru daha sordum. Kocasından ayrı tek yaşıyordu. Çocuğu yoktu. Taşınalı birkaç ay olmuştu.
Yeni taşınan bir komşumuz olduğunu biliyordum. Fakat adını sormak hiç aklıma gelmemişti. Annem sorularından şüphelenmiş olmalı ki, "Neden soruyorsun? Bir şey mi oldu?" diye sordu. Bir şey olmadı anne. Ama o kadın pek tekin birisi değil. Eve almasan iyi olur. Tanımıyoruz sonuçta dedim. Anne bunu umursamamıştı. Daha önceki büyü olayı hafızalarından silindiği için hatırlamamıştı. Aradan bir hafta geçmişti. Bir gece annemin bağırışlarıyla uyandım. Koşarak odaya gittim. Annem çıldırmış gibi saçlarını yoluyordu. Babam ise onu sakinleştirmeye çalışıyordu. Babamla beraber annemi hastaneye götürdük. Annem biraz kendine gelmişti. Gözlerini açtığında bizi görünce şaşırmıştı. Bir süre konuşamadı. Babam anneme ne oldu diye sordu. Gece uyandığımda seni yanımda göremedim. Kalkıp ışığı açtığımda ikinizi de kanlar içinde yerde yatarken gördüm. Başınızda da ağzından salyalar akan bir köpek vardı. Kendimi kaybettim dedi. Annemi teselli ettik. Bunun cinlerin işi olduğunu düşünüyordum. Belki geçici bir durumdu. Ertesi gece sakin geçince biraz rahatlamıştım. Annem gerçekten hayal ya da rüya görmüş olabilirdi. Bir hafta sorunsuz geçti. Bir hafta sonra gece bu kez babamın bağırmasıyla uyandım. Annemin sesi geliyordu. Yatak odasına girdiğimde gözlerime inanamadım. Babamın bacağı kan içinde. Annem ise bıçakla başında bekliyordu. Telaşla "Anne sen ne yaptın?" diye bağırdım. Annem ise dişlerini sıkarak "Gördüm onları. Benim yatağımda beni aldattılar" diye bağırdı. Şok olmuştum. Hemen ambulansı aradım. Babamı hastaneye götürdüler. İşe polis de karışmıştı. Annemi emniyete götürdüler. Babam ifadesinde sadece şunu söyledi. Uyurken büyük bir acıyla uyandım. Uyandığımda eşim bacağıma bıçak saplıyordu. Ben de gördüklerimi anlattım. Babam hastanede, annem ise emniyetteydi. Annemin ruhsal sağlığının bozuk olduğu düşüncesiyle tedaviye aldılar. Annemin durumu babamdan daha kötüydü. Beni bile tanımayacak duruma gelmişti. Gün geçtikçe daha kötü oluyordu. Umur ile bir süredir görüşmemiştim. Bu işte cinlerin olduğuna emin olmuştum. Hastanede kaldığımız süreçte Umur aklıma gelse de nedendir bilmiyorum, Umur'u aramaya elim bir türlü gitmedi. Bu arada babamın bacağında ciddi bir problem yoktu. Sadece yürümekte zorlanıyordu. Onun için koltuk değneği almıştık. Babam taburcu olmuştu. Bir süre koltuk değneği kullanacaktı. O gün hava almak için hastaneden çıktım. Ben dışarı çıktığım anda ezan okunmaya başladı. Yine aklıma Umur gelmişti. Telefonumu çıkarıp Umur'u aradım. Bir süredir annesiyle birlikte başka bir şehirde olduğu için beni arayamamıştı. Umur'a durumu anlattığımda hastaneye geleceğim dedi. O akşam Umur hastaneye geldi. Annemi görmek istedi. Odaya girdiğimizde Umur bir anda arkasını döndü ve gözlerini eliyle kapattı.
Odanın içinde birkaç saniye ancak kalabildi. Hemen dışarıya çıktı. Arkasından ben de çıktım. İyi görünmüyordu. Bir anda terlemişti. Birkaç dakika dinlenip kendine geldiğinde ne oldu diye sordum. Annenin başında çok fazla kafir cin var. İçeriye girince yanındaki Müslüman cinler orada duramadı ve ben de duramadım. Annene çok kuvvetli bir büyü yapılmış dedi. Aslında bunun farkındaydım. Sen bir şey yapamaz mısın dediğimde ben yapamam. Anneni bir şekilde hastaneden çıkarmamız lazım. Bizim eve götürmemiz gerekiyor. Annem çözer bunu dedi. Yapacak şey belliydi. Babama durumu anlatacaktım. Babam da annemi hastaneden çıkaracaktı. Babama durumu anlattığımda nasıl bir tavır sergileyeceğini bilmiyordum. Yine de başka çarem yoktu. Yürümekte zorlandığı için babam oturuyordu. Umur'la beraber babamın yanına gidip konuya girdim. Babama olanları anlattım. Annemin iyileşmesi için Umur'ların evine götürmemiz gerektiğini söyledim. Fakat babam annemin onu bıçaklamış olmasından dolayı psikolojisinin bozulduğunu söyledi. Tedavisinin ancak hastanede olacağını söyledi. Babamda değişik haller vardı. O an telefonu çaldı. Telefonunu meşgule attı. Yanımızda konuşmak istemiyordu. Babamın bu davranışından utanmıştım. Umur'la benim odama geçtik. Umur'la konuşurken Umur bana bir şey söylemek istediğini fakat nasıl söyleyeceğini bilmediğini söyledi. Ve sonra anlatmaya başladı. Babamın telefonu meşgule attığı kişi annemi aldattığı kişiydi. Buna inanamıyordum. Gerçekten annem haklıydı. Umur'la tekrar bir plan yaptık. Umur bunları babama anlatacaktı. Umur babama telefonda erkek ismiyle kayıtlı bir kadın var. 6 aydır onunla görüşüyorsun. 2 kez evine gittin dedi ve babamın o kadının evine gittiği tarihleri ve saati de söyledi. Babam donup kalmıştı. Şu an için bunu düşünmüyordum. Tek düşündüğüm annemdi. Babama bu yaptığını önemsemiyorum. Annemin iyileşmesinden başka bir şey istemiyorum. Bu da aramızda kalacak dedim. Babam ayağa kalktı. Koltuk değneğiyle annemin odasına girdi. Bir süre orada bekledi. Odadan çıkınca tamam sizin dediğiniz gibi olsun. Ben doktorla konuşup anneni çıkaracağım dedi. Daha sonra birlikte hastaneye gittik. Babam doktorla konuştu. Babam hastane değişikliği bahanesiyle annemi hastaneden çıkartıyordu. Bazı kağıtları imzaladı. Annemi çıkartmıştık. Taksiyle annemi Umur'un annesine götürdük. Babam tek kelime dahi etmiyordu. Umur'un annesi bizi kapıda karşıladı. Siz bekleyin, ben çağırmadan gelmeyin dedi. Umur ve annesi annemi alıp içeriye girdiler. Biraz sonra Umur bizi içeriye aldı. Babamla ben oturma odasındayken Umur ve annesi annemle diğer odadaydı. Biraz sonra Umur geldi ve beni çağırdı.
Odadan çıkıp diğer odaya girmeden bana şunları söyledi. Annenin durumunu benim gözümden göreceksin. Sana zarar gelmeyecek. Sadece izleyeceksin dedi. Tamam dedim. Kalbim normalden çok daha hızlı atıyor. Boğazım düğümlenmiş ve heyecandan bayılma derecesine gelmiştim. Odaya girdiğimizde oda karanlıktı. Ama Umur'un annesinin sesini duyabiliyordum. Annemin ise inleme sesi geliyordu. Bu sesleri kendime odaklamışken Umur bir anda elleriyle gözlerimi kapattı ve bastırmaya başladı. Bir şeyler söylüyordu. Gözlerime çok güçlü şekilde bastırıyordu. Bu bastırması beni rahatsız etmişti. Bağırma derecesine gelmiştim ki bir şeyler görmeye başladım. Dehşet veren bir görüntüydü. Annem yerde yatıyordu. Etrafında korkunç varlıklar vardı. Sürekli anneme işkence yapıyorlardı. Üstüne çıkıp tırnaklarını batırıyor, bazıları ellerindeki taşları annemin kafasına vuruyordu. Hiçbir şey yapamıyordum. Sadece izliyordum. Bir anda yine karanlığa gömüldüm. Gözlerimden yaşlar akıyor ve konuşamıyordum. Umur'un annesinin sesini duydum. Çıkar onu diyordu. Aydınlığa çıkmak benim için kurtuluş gibiydi. Şok olmuştum. Odaya babamın yanına gittiğimde hala ağlıyordum. Öyle korkunç görüntüler vardı ki ara ara annemin durumunu bile unutuyor, gözümün önüne geldikçe kriz geçirme derecesine geliyordum. Ne kadar zaman geçti bilmiyorum. Umur ve annesi odaya geldi. Umur'un annesi bize, sabaha kadar burada kalacaksınız. Sabah olunca Umur tek başına sizin evinize gidecek. Evin içinde alınması gereken bazı şeyler var. Üst komşunuz Fatma sizin mutluluğunuzu kıskandığı için size büyü yapmış, 12 tane cini musallat etmiş. Daha önce de yapılmıştı. Ama bu kez çok güçlü kafir cinleri musallat etmiş. Sabah olunca Umur bizim eve gitti. Elinde bir poşetle geri geldi. O gün annemi sağ salim çıkardık. Tekrardan hastaneye gittik. Çok yorgun ve bitkindi. Annem bir süre hastanede kalacaktı. Ertesi gün Umur'u aradım. Telefonu kapalıydı. Evlerine gitmeye karar verdim. Babamı hastanede bırakıp evlerine gittim. Kapılarına kilit vurulmuş, camlarda perde yoktu. İçeriye baktığımda bomboştu. Gitmişlerdi. Gözlerim dolmuş, ağlamaya başlamıştım bile. Pencerenin kenarına sıkıştırılmış bir kağıt gördüm. Şunlar yazıyordu. Buraya geleceğini biliyorum. Bu yüzden bu not sana. Buradaki tek arkadaşım sendin. Beni korumaya çalıştın. Bizim hakkımızda sana daha fazla bir şey anlatamam. Gitmemiz gerekiyor. Annen iyi olacak. Senden sürekli haberdar olacağım. Biz sana hakkımızı helal ettik. Sen de bize hakkını helal et. Allah'a emanet ol diyerek not sonlanıyordu. Umur sanki ailemden biri gibiydi. Hastaneye döndüm. Annem bir ay tedavi gördü. Hastaneden çıktı. Gün geçtikçe annemin durumu daha iyiye gidiyordu. Bir şey daha öğrendik. Fatma denen kadın bizim hastanede olduğumuz sürede evden taşınmıştı.
Bu olayın üzerinden tam 8 yıl geçti. Umur'la belki günün birinde tekrar karşılaşırım. Allah hepimizi iyi niyetli ve iyi insanlarla karşılaştırsın.